Benim e, babam normalde alkol kullanan bir insan ve biz babamla tartıştık ve ben babam tarafından yaralandım. E, normal tedavi gördüm. Birkaç gün içinde barıştık ama daha sonra gene ayrı, a- aynı şekil oldu ve tekrardan biz evlerimizi ayırdık.
Evet.
Hani kendi herkes kendi evlerine ayrıldı. Ve biz e, babam barışmak istiyor şu anda. Biz altı yedi aydır ayrıyız zaten. E, barışmak istiyor ama biz barışmak istemiyoruz. Ve biz onu e, polis eşliğinde biz evden kendimiz çıkarttırdık. Hani durum hani tehlikeye gittiği için. Ve bunun bana günahı nedir? Hani ben babamı evden çıkarttığım için, babamı kabul etmediğimiz için, yani annem de kabul etmediği için. Bunun günahı bize nedir hocam?
İsminiz neydi efendim? Müsait eğer İbrahim, sakın, sakıncası yoksa tabii ki.
İbrahim, İbrahim.
Ee, sevgili İbrahim, tabii ki babanız e, eğer size, yani herhangi birinize, size, annenize, kardeşlerinize, herhangi birinize fiziki bir zarar veriyorsa ve annen, e, babanızla beraber yaşamaya devam ettiğinizde bu sıkıntı devam edecekse elbette ki bir mesafe koymanız, babanızla irtibatınızı askıya almanız mümkün olur. Ha, sonra akıllanır, efendim e, tövbe eder, istiğfar eder, yanlışlarından vazgeçer. Daha sakin bir hale dönüşürse yine siz evlatlık görevinizi yapmaya gayret ediniz.